Evet, kutuda ne var?
Yani what's in the box?
İlk ürünü ben koydum. Mine Hanım tahmin etmeye çalışacak.
Tadımsal bir şeyse tatmak yok. Son çare koklayabiliriz. Onu söyleyeyim.
Tamam.
Yok bir şey. Ay. Ay. Ay ne bu ya?
Ben öyle bir... Ben çok zor bir şey koymadım.
Canlı mı? Ay bu ne? Çok tiksindim. Bu ne ya? Dil gibi bir şey bu ya. Ah! Bulaşık tableti.
Evet. <laughs>
Başla.
Başlıyorum. Bu ne lan? Ben bunu hayatta bilemem ki. Bu açmalı böyle yapışkanlık bir şey. Kemer mi?
Bilemem.
Ya ben bilemem. Bu ne aşkım ya?
Tahmin. Son cevabınızı alalım.
Bağlamalı bir şey kıyafetlere.
Yanlış.
Neydi?
Sana gösteriyorum. Al bak. <laughs> Hemen sen de gösterelim gel. Gıdıyı gidersin. Gıdıyı gidermek için yüz masaj şekil şeyi. Evet.
Ben biraz basit kafa düşündüğüm için
Ay sen böyle cıvık cıvık şeyler seçmişsin. <laughs> Milföy. Koydum.
başladım.
Evet. Kim o? Ne?
Benim Mine'me aldığım sıcaklaştırma soğuklaştırma şeyi.
Ya basit sordum işte. Bir tanesini bil dedim.
Geldi. Bak.
Ay.
Görüyorum zaten abi, görüyorum.
Bence bu şey çok zor bilmesi. Bulaşık teli aşkım.